Merhaba arkadaşlar. Biraz önce slime e, videosu yaptım ama yapamadım slime. üç tane slime ve hiçbiri olmadı ya da ben yapamadım bilmiyorum. O yüzden <laughs> moralim bozmayalım, moralimi bozmayayım diye şöyle bir oyuncak açayım. Bunun videosu yapayım dedim. Arkadaşlar şu e, yumurta, bakın kaç tane var burada. Açalım. Wow, altı tane yumurta var. Ve ben bunu e, File Market'te aldım arkadaşlar, on iki T L. Yani tanesi iki T L'ye geliyor o zaman. Ve burada oyuncakları var mı acaba? Yazıyor ki burada yumurta, sütlü yumurta. Oyuncak var mı acaba bilmiyorum. Şimdi biraz şüphelenmeye başladım. Çünkü tanesi iki T L'ye geliyor. on iki T L. Yani çok ucuz, çok uygun bir fiyat yani. on iki T L altı tane yumurta. Açalım bakalım arkadaşlar. Oyuncak olmazsa şaşırmayacağım. <laughs> Olursa çok güzel olur. Çok mutlu olurum. Açalım bakalım. Yani sürpriz yumurta yazmıyor burada. Sadece işte sütlü çikolatalı yumurta yazıyor. Açıyoruz. Şöyle tatlı yüzü var bunun. Tatlı tatlı. Açıyorum. Hazır mısınız? Şöyle yumurta. Çikolata. Hmm. Ya. Çok mutlu oldum. oldum. Acaba çikolata beni mutlu etti? Yoksa oyuncak mı? Hmm, çikolata çok güzel. Burada böyle bir şey var, anladım. Hmm. Nasıl bir şeymiş bu? Nasıl bir şeymiş bu? Bakalım. Şöyle parçalar var. Hemen bunları yapmaya çalışacağım. Yapabilirim mi? Söz veremiyorum size. <laughs> Oyuncakları hemen yapalım. Nasıl kuralım bunu? Bu ne? Bu nasıl kuracağım? Böyle. Bir de bir de bu böyle galiba. Hmm, anladım. Evet, kuracağım. Aman, çok küçük, küçük küçücük bir şey. Takamıyorum.
Bir dakika, önce şunu böyle birleştirdim. Evet. <laughs> Bu şey araba. Araba. Evet. Yani gayet normal bir oyuncak bence. iki T L'ye. Bir tane daha yiyeyim. Hmm. Şimdi buraya koyuyorum. İkinci yumurta açalım. <laughs> Her yumurta böyle açayım mı acaba? Çok çikolata çıkacak. Hmm, bu ne? Bir parça. Böcek. Hayvan mısın, böcek misin? Neyi bilmiyorum, anlamadım. <laughs> Böyle bir şey. İkinci oyuncak bu. Yine de kırmızı. Acaba her oyuncak mı kırmızı buradan çıkacak? Hemen devam ediyoruz. Burada ne var acaba? Aslan burada olsa var ya hemen bu çikolatayı bitirirdi. <laughs> Bu da iki parça. Bu ne? Pardon, üç parça. Üç parça. Ney bu? Evet. Şimdi bu oyuncağı yapıyorum. Bunu şöyle takıyoruz. Şöyle. <laughs> Ay bu tatlı bir şey. Bakın. <laughs> Üçüncü oyuncağımız. Şimdi bunu açalım. Burada ne var? Bu mavi çıktı. Demek ki hepsi kırmızı değil. Bakalım. <laughs> Wow. Bu da yeşil. Yeşil. Şaşırdım nereye, neyi nereye koyacağım. Bu da yeşil. Nasıl bir şeymiş acaba? <laughs> Nasıl bir şeymiş acaba bu ne?
Yapalım hemen. Dört parça. Şimdi bu böyle burada bir tavşan var. Tavşan arabalı oluyor. <laughs> Böyle arabalı. Tın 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 tın. Lisapetli. Lisapet. Bisiklet. Ne lisapet ya? <laughs> Bisikletli tavşan. Oy. Oyuncaklar çok kolay. Bazı... Vay! Bakın bisikletli. Ama bisiklet bir saniye. Ortada bunu şey yapmam lazım. Oy. Pardon. Yapamadım. <laughs> Sıkıntı yok, yapacağım şimdi. Yapacağım. Hızlı yap yaptığım için tam şöyle. Şimdi oldu. Yani olması lazım. <laughs> Bir saniye. O şimdi oldu. Böyle gezen tavşan. <laughs> Dört oyuncak. Burada ne var? Ay. Sarı mavi oyuncak. Oo, burada bayağı parça var. Burada bayağı uğraşacağım. Bayağı uğraşacağım burada galiba. İnşallah yapabilirim. Bu oyuncaklarla hiç uğraşmak açıkçası sevmiyorum bunlar işte. Sonra bunu böyle. Nereye? Bunu böyle, bunu böyle. <laughs> Yani benim... Nasıl oluyor ya bu? Olmuyor. Anladım. Anladım. Hemen yapıyorum. Bekleyin, gitmeyin. Hemen yapıyorum. Hemen, hemen. Ay. Ay. Yapıyorum, gitmeyin. <laughs> Oldu mu? Hı-hı. Olmadı. Neden? Bilmiyorum. Bunu yapmasam olur mu ya? Yapmasam olur mu?
Arkadaşlar yapmasam olur mu acaba? Çünkü bir şey yanlış yapıyorum ama neden olmuyor? Tamam, bu şimdi durdu. Şimdi bu da böyle dursun. Bu da bu da durdu. Ve evet, yaptım. Yaptım. Ay bu maymun maymun. <laughs> Sarı mavi maymun bence çok güzel. Bence ve son. Son oyuncağımız, son oyuncağımız, son yumurtamız. Hop. Yeşil araba. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Şimdi biz Kinder Surprise falan alıyoruz ya. Çok pahalı yani, çok pahalı dediğim. Yani fiyatlar artık biraz pahalı ve oyuncaklar bunlar gibi. Gerçekten orada böyle güzel oyuncak artık çıkmıyor uzun zaman. Ee, ve bu oyuncaklar bu fiyatta çok güzel. Çikolata çok lezzetli. Benim tavsiyem, eğer sizin çocuklarınız ya da siz seviyorsunuz böyle oyuncakları, Kinder Surprise artık sürpriz almayın bence. Çünkü oyuncaklar burada daha güzel, daha güzel fiyatlar. Çikolata da gerçekten güzel. Gerçekten. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. <laughs>